Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün işte bugün karakterimizi yapıyoruz. Gözümü çıkardım. Maskelerimi görmeyin diye çok garip maskelerim var. Beni dalga geçersiniz diye. Evet, başlıyoruz. İlk başta saçla yapacağım. Hiç sevdiğim saç yok. Ne bunlardan güzel bir karakter yapmamı istiyorsanız, nasıl bir karakter yapmamı istiyorsanız bana mesaj atabilirsiniz. Yorumlara şöyle diyebilirsiniz. Abla, ablacığım mesela kardeşim diyebilirsiniz. Benden büyük olanlar bilmem işte bir şey diyeyim. İşte ne desem işte yazacaksınız. Diyeceksiniz ki abla şöyle bir karakter yap diyeceksiniz. Sonra ben de aynısını yapıp video olarak gönderebilirim. <laughs> Ama biraz zorlanıyorum videoda çekmekten. Üstüme bakacağım. Hala bir üstüne giremedim. Girmişim ya ben. <laughs> Yarım saattir uğraşıyorum ya. Hadi yüklen. Pantolonlarım niye yarısı yok? <laughs>